Ben bir Kazak erkeğim, hanım sözü dinlerim.
Ha şöyle.
Hanım beni everse ona dua ederim.
Anlamadım. Kadın evin gülüdür. Erkek ise fazlası.
Vuş.
Emekli olsun ölsün.
Ne diyor?
Bana kalsın parası.
Zıkkımın kökü niye? Allah'ın hakkı üçtür.
E
Almazsam büyük suçtur.
Bak sen.
Allah'ım sana yalvarayım.
Çok
Beni üçe kavuştur.
Üçün birisi yeter. İkisi olur beter. Birisi bal yaparken ikisi zehir saçar.
Allah'ım hiç kimsenin yuvasını yıkmasın. Yar üstüne yar olmaz, alan mutlu olmasın. Amin deyin erkekler.
Amin deyin kadınlar.
Başına bela alır iki üçü alanlar. Başına bela alır iki üçü alanlar. Başına bela alır iki üçü alan.